Biziz biz. Lan sen ne güzel Twitter atıyorsun öyle. Gel abi hadi gel. Gel hadi hazırlan hadi. Ha. Uzat elini, uzat elini.
Karısı çok alışveriş yapan adam evi terk etti. Ailesiyle yaşamaya başlayan adam bu şekilde devam edemezdi, dayanamadım dedi. Eğer alışveriş yapmayı tekrar bırakırsa dönebilirim diyen adamın ilginç öyküsü.
Normalde de çok harcama yapıyordu ama kırılma noktası ben kredi kartını ona verdim. Ara ara kredi kartım onda kaldı. Ekstrelerim hafif hafif şişmeye başladı. Baktım hafif hafif domalmaya başlıyorum. Dedim burada bir şeyler oluyor. Bir şeyler dönüyor burada. Ben anlamıyorum. Yok yumurta kıracağı, zeytin tutacağı, karpuz çekirdek ayrıştırıcı, böyle saçma sapan ürünler almaya başladı.
İşte bu olaydan sonra dayanamayıp evi terk etti.
Baktım dedim bu şekilde olmayacak. Hadi baba eyvallah dedim. Babamın yanına geldim ben buraya. Babamla tek başımıza yaşıyoruz. Yo, annem ölmedi. Annem de babamın kartlarını patlatıyor. Babam kaçıyor. Şu an bu ev bizim babamla bekar evimiz. Tabii tabii şu an tüm kartların hepsi patlamış durumda. Dört tane kart hepsi full. Yani banka güvenliklerin direkt vur yetkisi var beni görünce. Öyle diyeyim ben sana. Şimdi bak atalar ne demiş? Bir kişiden çalarsan hırsız, herkesten çalarsan zengin. Abi bu ev ben sana şöyle söyleyeyim. Bin lira olur. Bir oda bir sokak. Cadde üzeri zaten gördüğün gibi. Elektrik sistemi tamamen ücretsiz. Dahil içerisinde aylık hiçbir şekilde ödeme yapmıyorsun. Sadece sabah şey kesiliyor. Otomatik sistem yani, ondan herhangi bir sıkıntı yok. Tuvalette karşıda kıraathane var, oraya gidersin. Herhangi bir sıkıntı yok.
Güneş görüyor mu?
Her yerden görüyor. Her cepheden görüyor, görüyor. Her, evet, her cepheden görüyor. Direkt.
Hayvan, hayvan besleyebiliyor muyuz?
Baba hepsi senin. Tüm sokak hayvanları senin. Zaten burada bir köpek kalıyordu da şu an bugün gelmemiş. yedi yirmi dört güvenlikli bir daire burası. Şurada zaten dikkat edersin bak, manifaturacı var, tuhafiyeci var. Hepsinin güvenlik kamerası var. Onlardan sıkıntı yok. Sen ne iş yapıyordun?
Öğrenciyim ben.
Karı kız atma ona göre. Afiş olursun mahalleye. Benden önce burada hakim kalıyordu. Öyle söyleyeyim. O kadar değerli bir daire.
Isı yalıtım var mı?
Ya bireysel yalıtım var. Artık ne giyersen o seninle alakalı bir şey. Dede. Efendim?
Şu iki bin yirmiyi biraz daha anlatır mısın?
Anlatayım. Şimdi o dönem, ya aslında o dönem bir bokluk olacağı şeyden belliydi. Galatasaray yıllar sonra Fenerbahçe'yi kendi evinde yendi. Odur budur bak üzerinden kaç yıl geçmiş bak hala yenemiyor. Tabi o zamanlar Fener Süper Lig'deydi. O oldu, biz dedik tamam dedik. Bu yıl artık bir bokluk var tamam. Biz bittik. Suriyeliler o zaman azınlıktı. İktidarda değillerdi. Afrika'yı meteor vurmuş. Oha dedik yani, oha bu da mı oldu dedik. Bu arada Amerika ile İran savaşa girmek üzere. Amerika İran'da çok fazla bu salgın patlak verince geri çekiliyor. En çok zararı yine Amerika gördü bu arada. Sokağa çıkma yasası genişliyor. elli altmış yaşındaki adamlar bu sefer onlar çocukların suratına telefon tutuyor. Niye eve gitmiyorsunuz lan filan diye böyle. Aleyna Tilki. O dönem bayağı popülerdi. Kız evde kala kala bir ayda iki tane albüm yaptı. Çünkü yasak onu da vuruyor.
iki bin yirmiyi kazasız belasız atlatanlara hükümet.
Çift fazla temizlik yüzünden mahkemelik oldu. Her gün evi temizlediği için eşini döven adamın bir buçuk yıla kadar hapsi istendi. Genç kadın şikayetini geri alsa da mahkeme yargılamasına devam edecek.
Ben masum. Kardeş dövmedim. Hafiften böyle bir sürtüşme yaşadık. Bizde el kalkmaz. İftira atıyor. Günde beş posta temizlik mi olur lan? otuz bin liraya mobilya takımı aldım. Lan daha rengini görmedim. Tek ben rahatsız olsam sıkıntı yok. Benim kızı da zorluyor. Defalarca uyardım. Karım adam olsaydı laftan anlardı. Karım adam değil ki. Bunu yapan benim çocuklarımın öz anası da olsa onun anasını s- Bak bunu aldığımda çiçek desenliydi. Sile sile desen kalmadı. O gün eve geldim. Bu T L C'deki temizlik manyakları diye bir program var biliyor musun? Onlar gelmiş. Siktir ettim hepsini evden. Kardeş çay bardakları bile hipoyla yakıyor. Çayı içince halüsinasyon görüyoruz. O gün olan yerde gözünü arıyordu. Tüm aile harikalar diyarında. Ev kirlenecek diye dörtlü talk bile yapamıyoruz. Tuvalet kirlenecek diye bizi köpek gibi dışarı çıkartıyor. Poşetleri yapıyoruz. Tuttum kolundan çektim köşeye. Kardeş dedim bu iş böyle olmaz. O da bana pis ellere nasıl dokunursun deyip şikayet etti. Dayak mayak yok yani. Boşanma davası açtım. Onu bile Sayıştay.
İyi biliyorken de hazır mıyız peki bu tür şeylere?
E? Vallahi yalan olmasın hazır değiliz. Yani şöyle söyleyeyim. E, bu yıl Deportivo La Coruña'nın şampiyon olması sizce tesadüf mü? Bence burada bir e, Ali Cengiz oyunu var. Ben demiyorum koronavirüsü bize gelmesin. Gelsin, götü yiyorsa da gelsin. Affedersiniz burada yayında şey oldu ama şöyle söyleyeyim. E, Canan hocamızın da dediği gibi çözüm basit. Kelle, paça, yumurta, sarımsak, çiğ köfte. Bunları yiyeceğiz. Tek yapmamız gereken bizim şey bunlar. Bunun dışında hocamızın da dediği gibi Warcraft, Knight oyunlar, Metin iki, Hasan iki, Çetin üç bu tarz oyunların da zaten kökünün kapatılması lazım. Virüs buradan da yayılıyor. Hocamıza da katılıyorum buradan. Ee, ben teşekkür ediyorum bana burada vakit ayırdığınız için. Ramo kardeşim yeni işler açmışsın.
Eller havaya.
Rabbim gönlüne göre versin.
Şimdi arkaya.
Burada Ramo kardeşimle otururken sana selam göndermek istedik.
Yumruk önde.
Kardeşimizsin sen.